Muhammed aleyhisselâm Allahü Teala'nın Resûlüdür, Habîbidir. Peygamberlerin en üstünü ve sonuncusudur. Babası Abdullah'tır. Mîlâdın 571 senesi Nisan ayının 20'sine rastlayan Rebî'ul-evvel ayının 12. pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke'de tevellüt etti. Babası daha önce vefat etmiş idi. 6 yaşındayken annesi, 8 yaşındayken dedesi vefat etti. Sonra amcası Ebu Talib'in yanında büyüdü. 25 yaşındayken Hatice-tül Kübra radıyallahu anha ile evlendi. Bundan 4 kızı, 2 oğlu oldu. İlk oğlunun adı Kasım idi. Bundan dolayı kendisine Ebül-Kasım da denir. 40 yaşındayken bütün insanlara ve cinne peygamber olduğu bildirildi. 3 sene sonra herkesi imana çağırmaya başladı. 52 yaşındayken bir gece Mekke'den Kudüs'e ve oradan göklere götürülüp getirildi. Bu yolculuğuna Miraç denir. Miraç'ta cennetleri, cehennemleri ve Allahü Teala'yı gördü. 5 vakit namaz bu gece farz oldu. Tarihçilere göre miladın 622 senesinde Allahü Teala'nın emriyle Mekke'den Medine'ye gitti. Bu yolculuğuna hicret denir. Medine şehrinin Kuba köyüne geldi. Rebiül Evvel ayının 8. pazartesi gününe tesadüf eden Efrenci Eylül ayının 20. günü Müslümanların Hicri Şemsi tarih başlangıcı oldu. Müslümanların Hicri Kameri seneleri de o senenin Muharrem ayından başlar ve gökteki ayın dünya etrafında 12 defa dönmesi bir kameri sene olur. Hicri 11, miladi 632 senesinde Rebiül Evvel ayının 12. pazartesi günü öğleden evvel vefat etti. Salıyı çarşambaya bağlayan gece, yani çarşamba gecesi yarısı vefat etmiş olduğu odaya defnedildi. Vefatında Kameri 63, Şemsi seneye göre 61 yaşındaydı. Muhammed Aleyhisselam beyaz idi. Bütün insanların en güzeliydi. Güzelliğini herkese belli etmezdi. Onun güzelliğini bir kere gören, hatta rüyada gören kimsenin ömrü lezzet ve neşe ile geçmektedir. O her zamanda, dünyanın her yerinde olan ve gelecek olan her insandan her bakımdan üstündür. Aklı, fikri, güzel huyları, bütün organlarının kuvveti her insandan ziyadeydi. Çocuk iken iki kere ticaret edenlerle Şam tarafına gitti ve Busra denilen yerden geri döndüler. 14 veya 17 yaşında amcası Zübeyir ile Yemen'e gitti.
Başka hiçbir zaman hiçbir yere gitmedi. Ümmi idi. Yani hiç mektebe gitmedi. Kimseden ders almadı. Fakat her şeyi biliyordu. Yani her neyi düşünse, her neyi bilmek istese Allahü Teala ona bildiriyordu. Cebrail aleyhisselam adındaki melek gelip ona her istediğini söylüyordu. Mübarek kalbi güneş gibi nur saçıyordu. Onun saçtığı ilim, marifet nurları, radyo dalgaları gibi yerlere, göklere, her yere saçılıyordu. Şimdi kabrinden de yaymaktadır. Yayma kuvveti her an artmaktadır. Elektromanyetik dalgaları almak için radyo alıcısı lazım olduğu gibi, onun nurlarını almak için de ona inanan ve seven ve gösterdiği yolda giderek temizlenen kalp lazımdır. Böyle kalbi olan insan bu nurları alır ve bu da etrafa neşreder, yayar. Böyle büyük insanlara veli denir. Bu veliyi tanıyan, inanan ve seven kimse bunun karşısında edeple oturur veya uzakta onu edeb ile, sevgiyle düşünürse bu kimsenin de kalbi nur, feyz almaya, temizlenmeye, olgunlaşmaya başlar. Allahü Teala bedenimizi, maddemizi yetiştirmek için güneş enerjisini sebep kıldığı gibi ruhlarımızı, kalplerimizi olgunlaştırmak, insanlıkta yükseltmek için de Muhammed Aleyhisselam'ın kalbini oradan fışkıran nurları sebep kılmıştır. İnsanı besleyen, yapısını ve enerjisini sağlayan bütün besin maddeleri güneş enerjisi özümleme ile hasıl oldukları gibi kalbe, ruha gıda olan evliyanın sohbetleri, sözleri ve yazıları da hep Resulullah'ın aleyhisselam mübarek kalbinden fışkıran nurlarla hasıl olmuştur. Allah-u Teala Cebrail aleyhisselam adındaki bir melek ile Muhammed aleyhisselama Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. İnsanlara dünyada ve ahirette lüzumlu, faydalı olan şeyleri emretti. Zararlı olanları yasak etti. Bu emirlerin ve yasakların hepsine İslam dini veya İslamiyet denir. Muhammed Aleyhisselam'ın her sözü doğrudur, kıymetlidir, faydalıdır. Böyle olduğuna inanan kimseye mümin ve Müslüman denir. Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerinden birine inanmayan, beğenmeyen kimseye kafir denir. Allahü Teala mümin olanı sever. Bunu cehennemde sonsuz olarak bırakmaz. Ya cehenneme hiç sokmaz yahut kabahati için soksa da sonra cehennemden çıkarır. Kafir olan kimse cennete giremez. Doğru cehenneme girer ve oradan hiç çıkmaz. Ona inanmak, onu sevmek bütün saadetlerin, rahatlıkların, iyiliklerin başıdır. Onun peygamber olduğuna inanmamak ise bütün felaketlerin, sıkıntıların, kötülüklerin başıdır.
Aklı, zekası, güzel ahlakı ve derya gibi olan her nev yani çeşit ilmi ve mucizeleri İslamiyet'in hak din olduğunu gösteren vesikalardır. Kaynak Tam İlmihal Saadet-i Ebediyye sayfa 1139-1140.